Dostlar merhaba, bir başka videoya daha hoş geldiniz. Bugün Mayıs ayında yaptığım alışverişle birlikteyiz. Mayıs ayında 3 tane Switch için oyun aldım ve bir tane de PlayStation 5 için şarj istasyonu aldım. Dilerseniz hemen ilk oyunlardan başlayalım. Paper Mario Origami King, Kirby Forgotten Land ve Donkey Kong Country. En güncel olandan başlayalım. Şöyle yapalım hatta. En güncel olan Kirby. Bu oyunu istiyordum açıkçası. Kega Games'ten aldım bunu. Hatta sağ olsun kendileri yardımcı oldu. Şöyle ki ben aldığımda kapağı İspanyolca geldi. İspanyolca zannedersem, yani Portekizceydi. Benim öyle bir takıntım var. Hani kapağının İngilizce olmasıyla ilgili. Özellikle ön, gerekirse arka kapağında. Sağ olsun kendileri değiştirdi oyunu ve açmadım şu an. Acaba dedim önceki Kirby oyunlarında mı oynasam, sonra bunu mu oynasam dedim ama bu oyunun bir tık kolay olduğunu söylüyorlar oynayanlar. Yani 3D Kirby için ortalama bir oyun olduğu yorumları var. Bunu az sonra açalım. Sonrasında Paper Mario Origami King, bunu da Kega Games'ten aldım. Paper Mario da uzun bir seri, RPG serisi Mario'nun, bildiğiniz gibi kendimce en güzel, en iyi Mario oyunlarını oynuyorum. Fakat bunların arasında RPG Mario oyunları yok. O seri bitince açıkçası buna da girmek istiyorum. Fakat bu geçmiş Paper Mario'lara nazaran bir tık daha düşük kalmış puanı bir oyun. Bu da zannedersem geçen yıllarda çıktı Switch için. Üçüncü ve son oyun Donkey Kong. Açıkçası Wii U'm var. Wii U'da oynayabileceğim bir oyun. Wii U'nun Switch'e portu, fakat hem güzel bir oyun olması hem de ikinci el uygun fiyatlı bulduğum için koleksiyona ekledim. Hani belki oynadıktan sonra satabilirim. Fakat şu an kur 16.20 ile 16.5 arasında seyrediyor. Hani bu kurda sattığınızı tekrar yerine ne yazık ki koyamıyorsunuz. Ta önü açık, belki 17, 18, 19 olabilir. O açıdan eldekileri korumak, eldekileri satmadan koleksiyona bir şeyler eklemek şu an için en önemlisi, ya da ekleyemiyorsanız bile koleksiyonu korumak şu an için benim için en azından en önemlisi. Ve son olarak da DualSense şarj istasyonu aldım. PlayStation, DualSense ve birkaç exclusive oyununa da indirim yaptı.
İndirimde bunlar yoktu fakat ben baktığım zaman, ilk aldığım zaman PlayStation'ı DualSense şarj istasyonu stoklarda yoktu. 1000 lira civarında satıyorlardı. Ben bunu 400 liraya aldım Amazon'dan. Artık çöp bile olsa Amazon'dan alıyorum. Çünkü adamlar o kadar büyük, o kadar iyi hizmet veriyorlar ki onları desteklemek istiyorum. DualSense'in morunu da istiyordum fakat stoklarda bulamadım. Bir de açıkçası üçüncü kol olarak pek bir gereksiz alışveriş olacak gibi hissettim ama bilmiyorum, kendime güvenemiyorum. Dilerseniz bunu birlikte açalım. Evet, bu ürünün muadilleri de var piyasada. Bu direkt Sony Eurasia'nın ithal ettiği bir ürün. Dikkatli açıyorum çünkü kutular benim için önemli. Evet, içerisinden iki tane kutu çıktı. Açıkçası daha önce PlayStation 4'te de ya da 3'te de hiç şarj istasyonu kullanmamıştım. Bu kutunun içinden sadece şey çıktı. Kullanım kılavuzu çıktı. Bunu tabii ki okumayacağız ama Türkçe var mı merak ettim. Evet, Türkçe var. Evet, bir kullanım kılavuzu daha, şarj istasyonu, içerisinden adaptörümüz çıkıyor. Şu şekilde göstereyim değerlerini. Tabii ki Avrupa ithal bir ürün olduğu için fişimiz bizim fişlerle uyumlu. Şu şekilde. Ve son olarak da hemen bu arkadaşı göstereyim size. Evet, yandan baktığınızda bir PlayStation 5'i andırıyor. Arkadan daha doğrusu. PlayStation 5'i andıran bir görüntüsü var. Adaptör girişini şuradan takıyoruz. Aynı anda iki tane kontrolcüyü şarj edebiliyoruz. Yani ön taraftan da PlayStation 5'i andırıyor. Deneyelim. Şu şekilde ilk kontrolcüyü, şu şekilde de ikinci kontrolcüyü oturtuyoruz. Ve hem ergonomi açısından, rafta güzel gözükme açısından da bir aparat gibi oldu. Hem de oynamadığımız zaman kontrolcüler şarjda kalacak. Şu alt taraftan bağlantıyla birlikte. Hemen bu arkadaşlar burada dursun. Biz bir Kirby'yi açalım birlikte.
Evet, Kirby açtığımız zaman bu şekilde bir iç yapısı var. Muhtemelen oyuna da güncelleme gelmiştir. Şu şekilde Euro bölgesi oyunu. Hemen arkasında göstereyim. Switch'imizi de alalım. Evet, taktık bakalım. Evet. Kirby yüklendi. Evet, güncelleme var mı? Evet, güncelleme gelmemiş oyuna. Yani benim online ile ilgili bir sıkıntım yok. Switch'im kırık değil, online üyeliğim var. Elbette ki online'ı kullansın. Tabii ki okumadan açıkçası dediğim gibi oyunun kolay olduğunu söylüyorlar. Bu yüzden vahşi modu seçmek istiyorum. Bunun demosunu da daha önce oynamıştım. Oldukça renkli, tatlı mı?